Çorbası da bayağı iyi ama. Evet arkadaşlar, bugün Salihli'deyiz. Divan Köfte'ye gidiyoruz. Salihli'nin meşhur odun köftesini deneyeceğiz. Evet Ozan abi, kaç yıldır odun köfte yiyorsun?
Tahminim 35 yıldan beri benim bildiğim, evet, odun köfte yiyorum.
35 yıldır.
Bu odun köfteyi de İzmir'e getiriyorum bu arada Oğulcancığım.
Aa, çok yakında.
Evet, çok yakında İzmir'de odun köfte başlayacak diyorum.
Böyle sağlı sollu odun köfte satan işletmeler var.
Evet. Her
Şöyle. Böyle ustalarım burada çorba dolduruyor. Burada mangal. Böyle tereyağını kaynatıyorlar. Ne çorbalarımız var bir gösterebilir miyiz şöyle? O nedir ustam? Tavuk suyu. Evet. İşkembe. O da kelle paça. Sağ ol ustam. Ustam kolay gelsin. Böyle az kelle söyledik. 3 tane kelleyi ustam hazırladı. Olur abi, az alırız. Evet Ozan abi, sirkeli sarımsaklı mı? Sarımsak içiyor musun çorbada?
Evet, az sarımsaklı.
Az sarımsaklı, sirkeli kelle paça.
Ama bunun yanında böyle kimyon atmadan çorba içemem.
Evet. Kimyon atıyorsun sen.
Biraz kimyon. Böyle az da kırmızı toz biber diyorum.
Tamam.
Evet. Yemeden vazgeçemiyorum. O çorbaya bak. Bu ekmek özel. Bu ekmeği Salihli'nin çarşısında bulamazsın. Ya fırında bulacaksın.
Evet.
Fırınında. Ya da odun köftecilerde bulabilirsin.
Ya fırında. Böyle kimyon attım.
Evet.
Seninki gibi.
Hı hı.
Biraz da toz biber.
Evet.
Az da limon sıkıyorum.
Hı hı. Görüyorsun olacak. Evet.
Çorbası da bayağı iyi ama.
Türkiye'nin neresine gidersen git, ben çok gezdim orada.
Evet.
Maalesef hiçbir yerde kelle paça çorbası içemiyorum.
Bu çorbanın tadını alamıyorum.
Alamıyorum ve içmiyorum da.
Vay be.
Sadece bunu içiyorum bu çorbayı.
Ama çok farklı bir aroması var arkadaşlar.
Evet.
Bu arada Divan Köfte'deyiz sahilde. Kaç yıllıktı burası? 100 yıldan fazla herhalde.
Tabii. Vallahi ben bildiğim bile hep bu odun köfte var. Ama kaç yıllık olduğunu bilmiyorum. Ama çok uzun yıllardır beri var. Bilenler bilir bu köfteyi.
Şimdi köfte de söyleyeceğiz. Köftenin yanında da böyle salata getiriyorlar. Ozan abi ekmeği çok övüyor ama ben yiyemiyorum. Sıcak arkadaşlar, diyetteyim. Abi sen bol bol yiyebilirsin ekmek.
Evet. Ama şu ekmeğin güzelliğine bakar mısın Oğulcan? Evet.
Kardeşim bizim köfteleri atıyoruz değil mi?
Şehir dışından bu köfte yemek için geliyorlar. Doğru değil mi?
Evet, İzmir, Ankara yolu istikametinde Salihli'den geçince ilk önce akla gelen odun köfte. Tabii odun köftesi çok. Herkes bir yerini tercih ediyor.
Biz divandayız.
Evet, biz de onu tercih ediyoruz.
Yalnız kış olsaydı ben bir çorba daha içerdim.
İçerdin değil mi?
Bak çok iyi. Felaket güzel. Yaz aylarında kelle paça aslında biraz ağır geliyor ama buranın çorbası gerçekten çok iyi. Şöyle kalabalıklığı da göstermek istiyorum. Hep dolu burası.
Üç tane köfte. Evet.
3 tane köfte abi.
Evet, köfte. Bak bir de buranın ayrı bir özelliği var olacak.
Evet.
Çorbalar normalde her yerde normal buharlı sıcak suyun ısıtılıyor.
Tamam.
Ama bak burada farkındaysan evet ocak var normal.
Kendi suyunda kaynıyor.
Hiç kendi kısık ateşle orada kaynıyor.
Evet abi.
Çorba özelliğini kaybetmiyor.
Şöyle bir köfteyi gösterelim.
Göster.
Evet, ustamla beraberim. Türkiye'nin en mutlu ustası. Doğru mu?
Bakışında
Hangi şarkı söylüyorsun abi?
Gamze'deyim.
Gamze'deyim, deva bulamadım. Bakın arkadaşlar, böyle odun ateşinde yapıyorlar.
Devam.
Asla kömür yok. Doğalgaz var mı usta?
Doğalgaz getirmedi belediyemiz. Allah bin kere razı olsun.
Doğalgaz daha sahilde yok diyorsun.
En son köylerimizde var. Daha en son buraya geliyor.
O da gelenek bozulmasın diye.
Şey diyorum da.
Yani işletmeler bu odun köfte geleneğini bozmasın diye doğalgaz gelmiyor bence.
Ben şimdi parti ismi de verecek mi?
Aman dur abi, siyasete girmeyelim. Şöyle bir göstermek istedim.
Göster abi.
Köfte böyle arkadaşlar. Bir porsiyonda kaç şiş usta?
4 şey. Bu iki porsiyon.
Bu iki porsiyon. Bir porsiyona 4 şiş. Hemen attık. Ustam sen kaç yıldır buradasın?
32.
32 yıldır bu tezgahta ömrünü geçirmiş.
32 senedir bu ocağın başında.
Kaç saniyede pişiyor?
Bir dakikada pişer. Bir dakikada Bir dakikada pişer.
Ben de 60 saniye diyorum abi. Bakar mısınız? Böyle odunun isi köfteye eşliyor arkadaşlar. Türkiye'de bu şekilde köfte sadece sahilde mevcut.
Salih.
Böyle ustam. Ama şöyle bir sıkıntı var. Bir porsiyon asla yetmiyor ustam.
Sıcak sıcak ve taze taze. Parasına göre.
Parasına göre.
Parasına göre.
Ama yani buraya geldiğinizde bence dubleyin.
Biz 750 800 lira 900 lira yazmıyoruz. 250 lira yazıyoruz.
Dubleyin. Bir porsiyon kaç gram peki?
120 gram.
120 gramı 250 lira. Yani dönerden ucuz aslında baktığınızda.
Evet. Adam 950 lirası 1000 lira yazıyor.
Odun köfte yani şahane. Şu manzaraya bakar mısınız?
Evet.
Bakın. Bakın. Aman Allah'ım. Ama biraz da ekmek keselim. Özel ekmeklerden keselim. Şöyle çıtır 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 bakar mısınız?
Tabii Ahmet
Vay vay vay.
Ekmeğimiz özel, köftemiz özel, çorbamız güzel.
Şöyle odun ateşinde pişiyor. Şöyle domatesleri çekiyoruz. Meşe odununun közünde.
Mangal kömürü kullanmıyor.
Mangal kömürü kullanmıyorlar. Evet. Abi bir porsiyon yoğurt ister misin? Bir gösterebilir miyiz yoğurdu?
Bir yoğurt var.
Evet, biber de çektik. Ozan abi de orada oturuyor arkadaşlar. Köfteyi bekliyor. Acıkmış. Acıkmış köfteyi bekliyor. Evet abi şu çorba doldururken bir görüntü alayım şöyle. Evet. Ustam çorbayı dolduruyor. Mercimek mi geldi? Mercimeğe ne koyuyoruz? Böyle tereyağı atıyoruz sadece. Burada da ustam götürüyor. Evet, köfte geliyor. Şöyle çekiyoruz.
Abi girme araya bak.
Of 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 of. İkinci porsiyon geliyor. Aman Allah'ım. Şu görüntüye bakar mısın? Böyle 120 gram 250 lira. Ustam eline sağlık. Şöyle yoğurt geldi. Salihli'nin meşhur yoğurdu, doğru mu?
Evet.
Bir keser misin abi bıçakla?
Keseyim abi.
Bakın arkadaşlar hazır değil bu. Görüyor musunuz? Peynir gibi bak. Aman Allah'ım.
Orijinal.
Aman Allah'ım. Aman Allah'ım.
Doğal yoğurt Oğulcan.
Tamamen doğal. Şimdi usta köfteleri getiriyor. Bakalım. Şöyle bir porsiyon geldi. İkinci porsiyon. Bu da üçüncü porsiyon. Ama bunun da yemenin bir şekli var. Ozan abi şimdi hemen gösteriyor.
Evet. Evet. Şöyle yanına hemen bir kırmızı.
Kırmızı toz biber.
Evet.
Kimyonu arıyoruz.
Evet. Kimyon burada. Şöyle yanına da kimyon.
Böyle kimyonu aldık.
Bu köfte suyu akacak bunu.
Evet. Bu şekilde Ozan abi böyle seviyor. Ben de böyle seviyorum. Şimdi böyle hazırlayacağım kendime. Evet, bir tadına bak bakalım abi. Yüzünde mutluluk açıyor mu bir göreyim.
Bakalım şöyle. Bak. Şimdi görüyor musun köfte?
Yani doğdu 3-5 yaşından beri Ozan abi geliyor bu köfteyi yiyor arkadaşlar.
Bu kuzu eti. Daha
Nereden baksanız 40 yılı var bu iş.
iyi.
Nasıl? Abi müthiş değil mi? 40'tan fazla mı? Aman yaşı çıkmasın dur.
Direkt damaktan.
Şöyle köfteyi aldık.
Evet.
Ne demişti Ozan abi? Azıcık toz biber.
Evet.
Azıcık da kimyon atalım dedi. Evet. Şöyle ilk köftemizi yiyoruz. Bakar mısınız? Yani öyle bir pişmiş ki lokum gibi dağılıyor. Çatala gelmiyor. Kuzu ve dana, doğru mu?
Evet. Kuzu ve dana.
İçinde de birazcık un varmış arkadaşlar.
Evet. Direkt damakta bırakıyor değil mi Oğulcan Gecesi?
Abi sanki köfte değil de çok iyi bir kebap yiyor gibiyim, biliyor musun?
Tamam.
Yani buna köfte demek bence hakarettir aslında. Oo.
Bir de şöyle yoğurttan bir çatal alayım. Yani yoğurdu da efsane. Her geldiğimizde söylüyoruz. Ya var ya. Buraya geldiğinizde mutsuz ayrılma olayı kesinlikle yok. %100 mutlu ayrılıyorsunuz. Eve giderken mutlu mutlu gidin. Her şey çok taze. Ve köfte gerçekten çok iyi arkadaşlar.
Oh. Böyle yerlerde köfte yemek daha güzel değil mi Oğulcan?
Aynen öyle.
Tarih kokuyor.
Bakar mısınız? O zaman ne diyoruz? Videoyu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Salihli'ye gelirseniz de Divan Köfte'ye mutlaka gelin arkadaşlar. Köfteleri 10 numara.